Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Virlan. Bugün sizlerle Ayasofya ile ilgili yapmış olduğum dizinin ilk videosu olan Justinianus'un Ayasofya'sını konuşacağız. Doğu Roma İmparatoru Justinianus'un iradesiyle 5 yıl gibi çok kısa bir sürede yapımı tamamlanan Ayasofya 27 Aralık 537 günü kutsanarak açılışı yapıldı. Kutsal bilgeliğe ithaf edilen bu yapı 916 yıl boyunca Doğu Roma'nın prestij yapısı, Ortodoks dünyasının da Megala Eklesyası yani Büyük Kilisesi olmuştur. Günümüzdeki bu muazzam yapının tarihine baktığımızda karşımıza Nika İsyanı çıkar. Öncelikle Ayasofya'nın tarihine değinirken Nika İsyanı'ndan bahsetmek yerinde olacaktır. 13 Ocak 532 tarihinde hipodromun iki büyük grubu olan Yeşiller ve Maviler genelde at yarışlarının bitiminde sık sık yangın çıkarır ve etrafı yakıp yıkarlardı. Lakin bu kez bu gruplar bazı mahkumların serbest kalmasını sağlayamadıklarından, Justinianus'un mali politikalarından ve devlet görevlilerinin zorbalıklarından sebeple birleşip isyan ettiler. İsyan için seçtikleri slogansa son derece manidardı. Hem at yarışlarında hem de imparatorluk oylamalarında kullanılan ve zafer manasına gelen Nika sözcüğü isyanın sloganı olduğu gibi söz konusu olan isyanın da tarihe bu adla Nika isyanı olarak geçmesini sağlamıştır. İsyancılar mahkumları saldıktan sonra şehrin dört bir yanında yangın çıkardılar ve bu yangınlar tüm şehre yayıldıktan sonra birçok binayı harap etti. Bu binalar arasında Ayasofya Katedrali, Aya İrini Kilisesi'nin ön avlusu, Senato binası, Kalke yani İmparatorluk Sarayı'nın bronz çatılı girişi ve tüm hastalarıyla birlikte Samson Bakım Evi de bulunmaktaydı. İsyan devlet kademesi içinde de yayılmaya başlamıştı. Kısa süre içinde askerler ve bazı senatörler maviler ve yeşillerle birlik olarak eski imparator Anastasios'un yeğeni Hypatius'u hükümdar ilan ettiler. Böylesine vahim bir durum karşısında Justinianus şehirdeki yönetimi kaybettiğinden güvendiği danışmanlarıyla saraya kapanmış, deniz yoluyla kaçmaya hazırlandığı bir sırada karısı Theodora imparatora son derece heyecan verici bir konuşma yaparak onu bu fikrinden vazgeçirmişti. Prokopius'un fahişe olmakla itham ettiği Theodora şu sözlerle tarihin akışını değiştiriyordu. Saltanat süren biri için sürgünde yaşamak dayanılmazdır. Bu erguvan rengi giysim olmadan hiçbir zaman var olmayayım ve karşılaştığım kişilerin bana imparatoriçe diye hitap etmedikleri günü görecek kadar yaşamayayım. Ey imparator, eğer kendini kurtarmak istiyorsan ortada hiçbir güçlük yok. Yeterince paramız var. Deniz ve gemiler orada. Yine de güvenli bir yere kaçtığında ölümü güvenliğe yeğleyip yeğlemeyeceğini düşün. Ben eski bir atasözü olan imparatorluk iyi bir kefen olur sözüyle aynı düşüncedeyim.
Bu konuşmanın ardından Justinianus isyana karşı durmaya ve kendine sadık ordu birliklerini görevlendirmeye karar verdi. İmparatorun güvendiği iki generali olan Belisarius ve Mundus önderliğindeki sadık Got birlikleri iktidarı gasp eden Hypatius ve isyancıları toplanmış oldukları hipodromda bastırarak bir katliam sonucunda 30 bin ila 50 bin isyancının öldürülmesiyle Hypatius tutuklandı ve idam edilerek cesedi ertesi gün denize atılmak suretiyle şehirdeki yönetimi Justinianus tekrar ele aldı. İsyancı senatör ve soylular kaçtılar. Bunların mallarına el konuldu ve isyanın başlamasından bir hafta sonra şehir artık sakinleşmişti. İsyanın bastırılmasının hemen ardından imparator yangın felaketinde harap olan yapıların yeniden inşasına koyuldu. Önceliği de Ayasofya Katedrali'ne verdiği görülmekteydi. Bu noktada belirtmek gerekir ki bugünkü yapının yerinde daha önce yapılmış iki Ayasofya vardı. Justinianus'un yaptırdığı ve günümüze ulaşan Ayasofya 3. Ayasofya'dır. 1. Ayasofya İstanbul'un İmparator Konstantinus tarafından 330 yılında başkent yapılmasının hemen ardından oğlu 2. Konstantius tarafından inşa edilmiştir. Belgeleyebildiğimiz kadarıyla bugün elimizde hiçbir kalıntısı bulunmayan ilk Ayasofya'nın bugün varlığından çok yokluğunu biliyoruz. Durum bu olunca da eldeki bilgiler son derece kısıtlı olmakta. Ancak 360 yılında görkemli bir açılışı olduğu kesin. Zira İmparator 2. Konstantius altın ve gümüş hazineler, değerli taşlarla süslü sırmalı kumaşlar ve kapılar için altın ipliklerle dokunmuş perdeler bağışlamış olduğunu bugün biliyoruz. Bu ilk yapının sonu da dönemin imparatoru Arcadius'un eşi İmparatoriçe Aelia Eudoxia'nın gümüş bir heykelinin 1. Ayasofya'nın hemen yakınlarına dikilmesiyle gelmişti. İlk yapıdan bugün elimizde kalansa onun yanmasına sebep olan heykelin kaidesi, bir yüzünde Yunan ve diğer yüzünde Latin alfabeli bir yazıt barındıran bu kaidenin Latince metni şu şekilde. Efendimiz, Ebedi İmparatoriçe Aelia Eudoxia'ya, senatör oğlu olarak doğmuş kent valisi Simplicius'un adağı. Bu ilk Ayasofya'yı da yok eden aslında bir heykel değil, heykelin sebep görüldüğü bir isyandır. Dönemin piskoposu ve çok güçlü belagati nedeniyle yani altın ağızlı Ioannes, İmparatoriçe ve heykelin çevresinde oluşan atmosferin hemen yakınındaki Ayasofya'ya dair halel getirdiğini ağır sözlerle dile getirince kendisi sürgün edilmiş ve yandaşları da bu duruma bir tepki olarak çevredeki birçok yapıyla birlikte kiliseyi ateşe vermişlerdir. Bu olaylar yaşandığında takvimler 20 Haziran 404'ü gösteriyordu. Bu doğrultuda dikkat çekici bir bilgi olarak 1. Ayasofya'nın yok olmasıyla yakından bağlantılı bulunan Patrik Altın Ağızlı Ioannes'in 438'de naaşı İstanbul'a gelir ve Kutsal Havariler Kilisesi'ne defnedilir. Yüzyıllar sonra 1204'te yani 4. Haçlı Seferi sırasındaki yağmayla Roma'ya götürülüp Vatikan'a yerleştirilir. Ardından tekrar yüzyıllar sonra 2004'te Papa 2. Ioannes Paulus tarafından röliklerinin bir kısmı Fener Rum Patrikhanesi'ne iade edilir. Kutsal Havariler Kilisesi'nde Havari Andreas dışında İncil yazarı Luka ve Aziz Timoteos'un rölikleri muhafaza edilirken Ayasofya'nın kutsallıktaki sırası daha sonra gibi gözükmektedir.
Ayasofya'nın görkemli oluşu, kalabalık ayinler düzenleyebilecek oluşu, saraya yakınlığı gibi özellikleriyle öne çıksa da kutsal atıfları görece zayıf bir yapı gibi karşımızda durmaktadır. Kaynaklar 1. Ayasofya'nın aksine 2. Ayasofya hakkında daha çok bilgi vermektedir. Yeri tam olarak bugünkü Ayasofya'nın altında olan 2. Ayasofya, önceki yani 1. Ayasofya gibi ahşap çatılı bir bazilikadır. 1. Ayasofya'nın yanmasından kısa bir süre sonra İmparator Arcadius hemen yeni Ayasofya'yı inşa etmeye başlamıştır. Ardından İmparator Arcadius kısa süre içerisinde ölünce yerine 2. Theodosius geçer. 7 yaşında tahta geçen yeni imparator 14 yaşına geldiğinde 2. Ayasofya 415 yılında tekrar açılır. Önceki imparator Arcadius bu inşaatı son derece önemli gördüğünden ve çalışanlara da moral vermek için 2. Ayasofya'ya İsmail Peygamber'in röliklerini getirir. Bu durum 2. Ayasofya inşaatının sıradan bir kilise inşaatı olmadığını gösterir niteliktedir. Bu amaç doğrultusunda Ayasofya'nın ikinci açılışına Hz. Yusuf ve Hz. Zekeriya'nın rölikleri dahil edilmiş, lakin bu isimler döneminde bile halk arasında popüler olmayan, ayrıca kendine göre önemli bir bayram, etkinlik veya kutsal bir tarihe atıfı barındırmayan bir yapı olduğundan Hristiyanlık açısından 2. Ayasofya kutsallık noktasında geride gibi gözükmektedir. Nika İsyanı ve ilk iki Ayasofya'ya değindikten sonra 3. Ayasofya'nın haftalarla sınırlı kısa bir sürede inşasına başlanması, Ayasofya'nın inşasında kullanılacak olan malzemenin bulunması ve getirilmesi ve de Ayasofya inşasında çalışacak olan kişilerin birbiri arasındaki koordinasyon ve uyumu, bunların hepsi Justinianus'un aklında acaba öncesinden beri böyle büyük bir mabet yapma fikri var mıydı sorusunu akıllara getirmektedir. Özellikle imparator kanı da taşıyan yani soylu olan Juliana Anicia'nın hemen öncesinde yaptırdığı ve o güne kadarki en görkemli kilise olarak kabul gören Aziz Polyektus Kilisesi'nin gölgesinde kalmak istemeyen İmparator Justinianus'un Ayasofya yangınla yok olunca bu niyetini öne alarak yeni Ayasofya'nın inşaatına başlamış olabileceğini düşünebiliriz. İmparator Justinianus 3. Ayasofya'nın yapımı hususunda iki kişiyi, Tralleisli Anthemios ve Miletoslu Isidoros'u görevlendirir. Çağdaş yazarlar 6. yüzyılda mimar sözcüğünün yaygın olmasına rağmen bu ikiliden mekanikos olarak söz eder. O günün dünyasında bu ifade tasarım sanatını icra eden çok az kişiye verilmekteydi. Ayrıca mekanik biliminin de ustaları konumundaydı bu insanlar. Bu bilim dalı modern mekanik biliminden çok daha geniş olduğu kadar modern bir mimarın bilmesi gereken tüm konuları kapsamakta, yalnızca geometri ve fizik kuramlarını değil, aynı zamanda astronomiyi de içermekteydi. Belki de bunun bir yansıması olarak yapının kış gün dönümünde, dolayısıyla da Noel Bayramı'nda güneşin tam doğuş hattı üzerinde konumlandığı hesaplanmış ve Ayasofya'nın 33 derece kadar güneydoğuya yönelik olduğunu saptanması, bu hesabın hem Hristiyanlarca hem de öncesinde güneşe özel önem atfeden paganlarca yapılmış olmasının da mümkün kılmaktadır.
Tekrar Anthemios ve Isidoros'a dönersek, Anthemios bir matematikçi ve fizikçidir. Şöyle ki, Justinianus döneminin önde gelen matematikçilerinden olan Eitosios'un ve tüm antik dünyanın en önemli matematikçisi sayılan Pergeli Apollonios'un ünlü eseri üzerine yazdığı değerlendirmenin Anthemios'a adanmış olması değerini gösterir niteliktedir. Ayrıca Anthemios buhar gücü ve yapay gök gürültüsü kullanarak deprem elde etme ve reflektör yapımı gibi deneyler üzerinde çalışmaktaydı. Bir ipin odak noktasından sıkıca gerilerek elips elde edileceğinden de ilk bahseden kişi kendisiydi. İsidoros'un ise geometri ve mekanik hocası olduğu anlaşılırken Arşimet'in eserlerini düzelterek yayımlayan Öklit hakkında bir otorite olan İsidoros parabol çizimine yarayan bir pergel de icat etmiştir. Anthemios ve İsidoros her ikisi de daha öncesinde birer yapı inşa eden kişiler değildi. 540 yılındaki Pers kuşatmasında Mezopotamya'nın doğu sınırındaki bir şehir olan Dara'daki sel baskınında, sel felaketinde imparator her ikisine de yapılacak önlemler konusunda danıştığı bilinmekteydi. 3. Ayasofya'nın inşa çalışmaları Nika isyanından 39 gün sonra 23 Şubat 532 günü başlamış olabilir. Yeni kilisenin temel atma töreni için ilahi yazarı Ramonos Melodes, Depremler ve Yangınlar Üzerine adlı şiirsel bir vaaz bestelemiş ve Justinianus'u da kiliseyi yeniden inşa ettirdiği için yeni bir Süleyman olarak övmüştür. Justinianus için imparatorluğun birliğini sağlamak esastır. Bu nedenle paganizm kalıntılarını, Aryenizm gibi sapkın gördüğü mezhepleri yasaklayarak iç uyumu ve dış barışı sağlamak için imparator 10 hukuk adamından oluşan bir komisyon kurarak hukuk sisteminde ihtiyaç duyulan yenilenmeyi gerçekleştirmek amacıyla bu komisyonu görevlendirir ve sonuç Codex Justinianus adıyla yayımlanır. Aynı zamanda imparator, rahip kral, hatta baş rahip olarak da adlandırılmaktaydı. Bu imparatorluğun ve ruhani liderliğin her zamankinden daha sıkı kenetlendiğini gösterirken politika ve din, devlet ve kilise, imparatorun Tanrı'nın vekili olarak hüküm sürdüğü Birleşik Ortodoks İmparatorluğu'nun paralel kolları haline gelmiştir artık. Bu noktada imparatorun kilise inşa etmesinin amaçlarından biri de paganları Hristiyan yapmaktır ve böylelikle bu kilise inşa programının temel anıtı da Ayasofya'nın yeniden inşa edilmesi olmuştur. Justinianus için Ayasofya'yı eski tasarımında inşa etmek yeterli olmayacağı için bir imparatorluk projesi olarak kendi imparatorluk ideolojisini yansıtacak şekilde imparatoru gökyüzündeki ilahi gücün yeryüzündeki temsilcisi olacak şekilde yücelten, Roma dahil diğer bütün şehirlerdeki matrionlardan daha üstün olacak şekilde inşa etmek istemiştir. 3. Ayasofya bu düşüncelerle 5 yıl 10 ay gibi kısa bir sürede tamamlanmış olması olağanüstü bir kısa süredir. Zira bu noktada eski St. Peter'i tamamlaması 80 yıldan fazla, Salisbury Katedrali 40 yıldan fazla sürmüştür.
Bu düzlemde Anthemios ve Isidoros mimari bir taslak hazırlayarak imparatorun onayını almışlardır. Prokopios da özellikle Anthemios'un yapılacak inşaatın ön tasarımlarını hazırladığını bildirir. Her üç Ayasofya'ya baktığımızda da kutsallık simgesellikten çok anıtsal ölçekte elde edilmeye çalışılmış gibi olduğunu ifade etmek mümkün. Ancak Justinianus döneminde yani 527-565 yılları arasında en geniş sınırlarına ulaşan Doğu Roma İmparatorluğu, Hristiyanlığın kutsal emanetlerinin toplandığı bir merkeze dönüşürken Ayasofya'da bu eserlerin muhafaza edildiği bir kilise haline almıştır. Birinci Haçlı Seferi'nde İstanbul'a gelen Fransa Kralı'nın kardeşi Hugh de Vermandois'ya bu doğrultuda Ayasofya ziyareti sırasında Hz. İsa'ya Mecusiler tarafından verilen hediyeler gösterilirken Hz. Musa'ya verilen tabletlerin saklandığı muhafazalar da gösterilmişti. Yine belirtmek gerekir ki Hristiyanlar için son derece önemli olan Hz. İsa'nın çarmıha gerildiği haçın parçaları olan kutsal haç yine Ayasofya'da bulunuyordu. 558 yılının Mayıs ayında 4 yıldır süregelen bir dizi deprem sonucu Anthemios ve Isidoros'un yaptığı kubbe çöker. Çöken kubbeyi Isidoros'un yeğeni genç Isidoros tekrar inşa eder. Eyaletteki kent duvarlarını yeniden inşa etmesiyle bilinen genç Isidoros'un Ayasofya'nın çöken kubbesini tekrar inşa etmesi bütün kilisenin yapım süresinin 3'te 2'si kadar bir zaman alır ve 24 Aralık 562 tarihinde kilise tekrar takdis edilir. Dikkat çekici olansa bu kubbenin 1400 yılı aşan bir süredir ayakta kalmasıdır. Lakin yine de belirtmek gerekir ki kubbenin 3'te 1'i 989 yılında bir depremde çökmüş ve Ermeni mimar Terdat tarafından yeniden inşa edilmiştir. 1343 ve 1344 yılında da bir dizi depremle yine hasar gören kilisede 1346 yılında kubbenin bir kısmı çökmüş ve 1354 yılında Asras ve John Peralta adlı iki mimar tarafından tekrar onarılmıştır. Lakin bu kubbeler de genç Isidoros'un tasarımı baz alınarak yapılmıştır. İlk kubbenin onu izleyenlerde uyandırdığı hayranlık yerine yapılana göre çok daha fazlaydı. Lakin bu ilk kubbeyi saymazsak böylesine cüretli ölçekte ve tasarımda bir kubbe ne Konstantinopolis'te ne de erken Bizans döneminde başka bir yerde yapılmamıştır. Daha sonraki dönemde de Bizans'ta böyle bir kubbe yapılmamıştır. 800 yıl kadar bir süre Ayasofya dünyadaki en büyük tonozlu yapı olma özelliğini sürdürmüştür. Günümüzde de dünyada tuğladan yapılmış 3. büyük kubbeye sahiptir Ayasofya. Videomu izlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Sizlerin videomu beğenmesi, bir nokta dahi olsa yorum yapması, kanalıma abone olması beni sonraki videolar için son derece motive edecektir. Şimdiden destekleriniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakmanızı dilerim.